Merhaba.
Buyurun Mine Hanım. Vallahi bitirim oynuyordunuz Allah için.
Sağ ol.
Bir şey içer miydiniz?
Viski. Helal oynuyorsun ha. Nereden öğrendin?
Bizim oraların havasıdır da ondan biliyorum.
Ha.
Adamın karısı kocasına demiş ki...
Ha.
Dön arkanı da uyu demiş.
Ha.
Adam da karısına...
Ha. Ha. Ha.
<laughs> Bak, arkadaşın ne güzel fıkralar anlatıyor, sen bilmiyor musun? Niye öyle durgunsunuz?
Neden bırakmıyorsunuz bu hayatı?
Düşmüşüz bir kere.
Kurtulamaz mısınız?
<laughs> Her gece bir erkek beni bu hayattan kurtaracağını söyler. Ama görüyorsun, buradayım işte. Şşt, garson! Tazele viskiyi.
Yazık sana. Burada tükeniyorsun.
Bana bak! Benimle yatmak istiyorsan açık söyle, alışığım. Ama böyle kurtarıcı ağızları yapma.
Ondan sonra canım kurt kovalamış, kuzu kaçmış.
E, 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 kovalama kurt.
Kurt kovalamış, kuzu kaçmış. Kurt...
<laughs>
Bana bak! İşin ne senin?
Manavlık yaparım.
<laughs> Hadi ya! Erik, vişne, armut diye bağırır mısın yani? <laughs>
İşim benim. Ayıp mı?
Birden komik geldi de.
Hiçbir iş komik değildir.
Benim işim de mi?
Hı hı. Senin işin de komik değil.
Öf, öf, ne yapıyoruz şimdi?
Vallahi seni bilmem ama ben çamaşır yıkıyorum.
Ha, iyi, ha. <laughs> Allah iyiliğini versin. İstersen dans edelim ha?
Hadi edelim ama ayağıma basmazsan.
Ha, bak ona garanti veremem.
<laughs>
İçkiye teşekkürler dostum. Kusura bakmayın, başka müşteriler çağırıyor. Hadi eyvallah. Ha. Manavları erik sattığı için severim. Can eriğini çok severim. Hele iri iri, kütür kütür olursa. Bak, ağzım sulandı bile. Hoşça kal.
Güle güle.